Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Şimdi güzel bir gözleme yapacağız inşallah. Böyle boş bir katmer de olacak. Aynı hamurdan yapacağım. İçine ne koyarsanız koyun, soğanlı, kıymalı, ıspanaklı, neli isterseniz ondan yapabilirsiniz. Ben birazcık soğanlı yapacağım. Daha sonra kalan hamurumu da boş katmer yapacağım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Unumu şimdi koydum. Yaklaşık burada bir kilo kadar un var. Çok az bir şey açmak için ayırdım. Üstüne bir paket kuru maya koydum. Biraz da tuz attım. Şöyle bir unumu güzelce harmanlayacağım. Eskiden rahmetli annemin yaptığı gibi yapacağım şimdi. Bunu böyle bu şekilde evde yapınca öyle yaparlardı. Güzelce bir harmanladım. Unumu, mayamı karıştırdım, tuzumu güzelce karıştırdım. Şimdi ılık su. Ununuza göre suyunuzu ayarlayabilirsiniz. Net bir ölçüm yok. Ben göz kararı yapıyorum. O yüzden şöyle bir bardakta, bu yaklaşık iki yüz milimlik bardakla iki su bardağı süt. Öyle ona denk geliyor bu bardak. Bir bardak da süt koydum. Bunu güzelce böyle hamuru yoğurmaya başlayacağım Allah'ın izniyle. Siz hamur yoğurmak için alışkın değilseniz güzelce böyle yavaş yavaş kontrollü bir şekilde yapabilirsiniz. Ama ben göz kararı koydum. Eğer olmazsa dedim azıcık şey onu ilave edebilirim. Eksik ya da fazla gelirse. Çok sert olmayacak, çok da yumuşak olmayacak. Orta kıvamlı bir hamur yapacağız. Açılacağı için gayet güzel de açılsın diye. Şimdi artık hamur yoğurma makinaları var. Bizim gibi elimizde yoğurmuyor şimdiki gençler. Biz alışkınız, biz onları da beceremiyoruz. O yüzden böyle bilek gücüyle. Hafta sonu çocuklarınız ne isterse, kıymalı da çok güzel oluyor ama ben kıymalı yapmayacağım. Eğer zamanınız yoksa mayasını getirmeye bile şey beklemeden yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Sıvı yağ, margarin, tereyağlı ne isterseniz artık o size kalmış.
Bakın gerçekten çok güzel bir hamur oldu. Tam da suyu, sütü denk geldi. Bu şekilde böyle. Şimdi azıcık sıvı yağ yapıp elime bu şekilde hamurumu yoğurmaya devam edeceğim. Hane misafirlerinizde de yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde problem olmayacaktır. Bekletmeden hani kabarmasını beklemeyeyim diyorsanız yapabilirsiniz. Gerçekten güzel oluyor. Eğer tezgahın üstünde yoğurmak istiyorsanız yoğurabilirsiniz. Evet. Yaklaşık burada benim iki yemek kaşığı sıvı yağım vardı. Bunu yedirdim. Bunu şimdi ben ağzını kapatacağım güzelce. Böyle şey yapmak için birazcık dinlendireceğim. Şimdilik zamanım var, o yüzden bir yarım saat kadar dinlendireceğim bunu. Şimdi ağzını kapatayım, dinlenmeye bırakacağım. Sevgili arkadaşlar, eşim dedi ki birkaç tane de soğanlı bükme yapar mısın dedi. Madem katmer yapacağım dedi. Gerçekten de çocukluğumuzun tatları.
Özlemişiz. Onlardan da yapacağım şimdi birkaç tane. Siz isterseniz ıspanaklı yapabilirsiniz, kıymalı yapabilirsiniz, peynirli, yumurtalı, ne isterseniz o şekilde yapılıyor. Bu çok güzel oluyor. Ama ben şimdi beş altı tane e, ufak soğan doğradım. Pul biber, karabiber, tuz ve sıvı yağ ile bunu böyle hafifçe kavuracağım. Çok böyle e, ölsün istemiyorum. Biraz diriliğini kaybetsin yeterlidir. Gerçekten çok güzel oluyor. Açtığımız gözleme hamurunun içine bunları koyup tekrar yanmaz tavada pişirince gerçekten şahane bir bükme oluyor. Yani şimdiki deyimle gözleme oluyor ama biz eskilerde bükme deriz. Bizim yöremize ait en azından biz öyle büyüdük çünkü gözleme ile değil bükmelerle her çeşidi yapılır bizde. Gerçekten bu da çok lezzetli oluyor. O yüzden şimdiden tavsiye ederim yapmanızı. Evet arkadaşlar, tavama attım. Şimdi ben buna hemen bir bakayım. Böyle yavaştan kenarından, evet, güzelce pişmeye başlamış. Çok hemen dağıtmadan yavaş bir şekilde, çünkü soğan olduğu için de olduğu için hemen e, dağılmaya başlıyor. Dağılmamasını istiyorsak yavaş bir şekilde hamuru delmemeye çalışacağız. Evet, toparladı şu an kendini, çevirebiliriz artık. Bu şekilde gayet güzel de kızarıyor. Tabii ki telefon ışığından çok şey gözükmüyor ama gerçekten çok güzel. Arkadaşlar çok lezzetli bir bükme oldu. Soğandan çok böyle yumuşacık, puf puf. Şu an çok sıcak olduğu için bükemiyorum. Bildiğiniz dürüm yap ye. İçerisi bu şekilde. Zaten hafiften kavrulmuştu. Çok güzel oluyor. İsterseniz deneyebilirsiniz. Denerseniz de yorumlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, e, soğanlı gözlemelerimi bitirdim. Şimdi katmerime geçtim. Katmerimin iki tanesini bu şekilde böyle açtım, içini yağladım ve vurdum. Burada beklesin. Şimdi de bunu yapacağım. Normal hamurumu büyük bir tavama göre aldım bezesini. Bu şekilde açıyorum. Tezgahım yağlandığı için biraz zorlanıyorum tabii ki.
Böyle istediğiniz gibi hiç yuvarlak olmasına şeye gerek yok. Çünkü tekrardan açılacağı için. Evet, bunu bu şekilde böyle hafif bir uzun bombeli yapıyoruz. O yüzden içini yağlayıp isterseniz tereyağı, isterseniz margarin, neyi seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ben şimdilik sıvı yağ kullandım. Bu şekilde böyle yapıp çok sıkmadan, çünkü sıvı yağ olduğu için uçlarından çıkabiliyor. Böyle bu şekilde bu birkaç dakika dinlenecek. Ben şimdi diğer dinlenenleri yapacağım. İlk yaptığımı böyle biraz elimle açıp ondan sonra oklavamla açacağım. Merdanesi olanlar daha kolay açabilir. Merdane ile hemen böyle bir sürdüğüm açılıyor zaten. Ben merdane kullanmadım hiç. Merdanem de yoktu. O yüzden oklavayla açmaya çalışacağım. Herkesin tavasının büyüklüğüne göre tabii ki tüplü saçta da çok güzel oluyor. Bu şekilde. Çünkü yağlı olduğu için oklavayla normal açamazsınız bunu. Anca bu şekilde katları şimdiden açılmaya başlıyor. Bakın böyle katladığımız için. Çevire çevire, çünkü iki taraflı yaptığınız zaman daha güzel kabarıyor. Evet, bu şekilde böyle tavanızın büyüklüğüne göre büyütebilirsiniz. Çünkü kaldırınca biraz böyle salıyor kendini. Hemen çekiyor. Tavamın altını da açtım. Bu şekilde onu böyle yaptım. Ve böyle elimle kaldırıyorum. Oklavayla almıyorum ki kendini toplamasın diye bu şekilde tavama yerleştiriyorum şimdi. Ve şu önceki açtığımın bir tanesini daha yapayım. Aynı böyle yapacağız.
Evet sevgili arkadaşlar, buraya kadar videomu izlediyseniz lütfen destek olmayı unutmayın. Zeliha'nın günlük hayatı. Evde günlük böyle çocukların istediğini, kendi canımızın çektiğini ne varsa onu yapıyoruz. Rabbim sağlık versin, her şeyle uğraşıyoruz çok şükür. Bu şekilde böyle hafiften böyle böyle döndürerek bakın katladığımız yer açılmaya başlıyor. Eğer merdane ile yaparsanız açılmaz bu şekilde. Bilginiz olsun. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Birleştirip tekrar devam edebilirsiniz. Hiçbir problem olmaz. Evet, böyle. Çok basit. Yanında peynir, zeytin, kahvaltı türü. Sabah kahvaltılarında akşamdan hazırlayıp dolaba koyup biraz erkenden çıkarıp hemen yapıp tavada sıcak sıcak, özellikle pazar kahvaltılarında çok güzel oluyor. Çocuklarla birlikte. Bu şekilde bu da hazır olmuş oldu şu an. Evet, şimdi ben pişirmeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, şu an pişiyor tavamda. Ben bir tarafını çevirdim. Bu şekilde böyle birazcık sıvı yağıyla bunu da yağlayacağım. Daha güzel böyle kızarması için nar gibi kızarıyor bu şekilde. Eğer margarin seviyorsanız ondan da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel kızarıyor margarinle birlikte de. Evet. Tekrar diğer yüzünü. Çok güzel de kabarmaya başladı.
Bütün hamur işlerimiz çok güzel oluyor arkadaşlar. Yeter ki yapalım, değil mi? Allah sağlık versin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yapabildiğimiz kadar, becerebildiğimiz kadar, annelerimizden öğrendiğimiz kadar gerçekten çok güzel oluyor ve lezzetli oluyor. Tabii annelerimiz tandırda ve saçta yaparlardı. Bizim gibi böyle tavalarla uğraşmazlardı koca koca o zamanlar. Çok güzel şeyler vardı. O yüzden artık bizim elimizdeki imkanlar bu. Bu şekilde de yapak, yapmak gerçekten güzel oluyor. Böyle yapıyor artık. Yapacak bir şey yok. Gerçekten puf puf oldu içi. Bakar mısınız? Nasıl güzel kabarıyor. Böyle çevire çevire. Nar gibi de kızarıyor arkadaşlar. Tava olduğu için kenarlarına da getirmek istiyorum ateşi. Böylece her tarafı kızarsın istiyorum. Gerçekten şahane kızardı. Evet. İsterseniz aynı mayalı hamurdan aynısını böyle yapıp fırına da yağlı kağıda tepsiye atabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Ve çok da lezzetli oluyor. İçine üstüne malzeme de koyabilirsiniz. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Gerçekten böyle bir güzellik yok. Mis gibi de güzelce böyle of, yumuşacık. Şimdi ben bunu alacağım. Şuna bakar mısınız? Evet, şimdi diğerini bu şekilde böyle tavama yerleştirdim.
Azıcık altını açtım. Kendini çekene kadar toplasın kendini. Ondan sonra tekrar kısacağım hemen. Evet, şimdi çevirdim. Hemen yağlayacağım diğer yüzünü. Belki çok yağlı oldu diyen arkadaşlar vardır. Kesinlikle öyle bir şey olmuyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Yağlı da olmuyor. Şimdi o pişene kadar ben bunu böyle yumuşacık, sıcacık. Aralarına bakar mısınız? Şimdiden açıldı, böyle kat kat açılıyor. Bu şekilde. Burada da soğanlı gözlememiz var. Yumuşacık. Artık nasıl yapmak isterseniz şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Denemek isterseniz tariflerimi, bildirimleri açın. Kanalıma destek olursanız da çok sevinirim. Şimdiden hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Hayırlı hafta sonları olsun inşallah.